Herkese merhaba. İlk kitabım Astrokartografi. Coğrafya kaderdir, kaderinizi elinize alınız. Bu kitabım Trendyol'da satışta. Kitabımı satın almak isteyenler açıklama kısmında Trendyol linkinden ulaşabilirler. Bundan sonraki bütün kitaplarım da açıklama kısmında yer alacak. Daha önce vermiş olduğum genel astroloji ve astrokartografi kurs videolarını satın almak isteyenler yukarıda yazan ozgurastroloji et gmail nokta com üzerinden benimle iletişim kurabilirler. Yine bu e-mail adresinin linki açıklama kısmında mevcut. Bu arada videomuz başlıyor. Herkese iyi seyirler.
Merhaba değerli dostlar. Yeni bir video ile tekrar bir aradayız. Arkadaşlar ben bir önceki videoda Narin Güran'ın natal haritasını ve onun neden görevli bir ruh olduğunu anlattığım videoda işte bir sonraki videoda Ekrem İmamoğlu ile ilgili çok özel bir video gelecek demiştim. Ekrem İmamoğlu'nun videosu arkadaşlar üç Ekim'e gelecek. Çünkü önemli bir tarih. Bir güneş tutulmasından sonra. Şimdi üç sayısı çok önemli. Dolayısıyla ben araya böyle pazar günü izleyeceğiniz daha kısa bir video hazırladım. Şimdi gelelim bugünkü videonun konusu ne? Ben yine Narin videosu ile ilgili ilginç bir şeyler söyledim. Yani Narin Türkiye'de özellikle hukuk alanında Türkiye'nin inançlar noktasında ciddi bir değişime neden olacağını söylemiştim. Şimdi ben size ilginç bir video daha yapacağım arkadaşlar. Bu videoda astrokartografiyi kullanacağız. Türkiye'nin astrokartografi haritasında Diyarbakır'a gideceğiz. Orada bize çok ilginç bilgiler çıkacak arkadaşlar. Hani e, bazen bana yazanlar oluyor. Ya bu astrokartografi ile ilgili e, böyle somut anlatımlar yapar mısınız? Daha ne yapayım arkadaşlar? Astrokartografi oynatma listelerinde görebilirsiniz. Bununla ilgili kitap yazdım. Bol bol pratik yapabilirsiniz. Yani ben artık insanları cidden anlayamıyorum arkadaşlar. Yani e, ben görüyorsunuz her olayı böyle inceliyorum. Astrokartografi olarak da inceliyorum. E, videolarımda gösteriyorum. E, siz incelemezseniz öğrenemezsiniz ki. Hap bilgi veriyorum, o bile işe yaramıyor arkadaşlar. Yani bir şey diyemiyorum. Şimdi değerli dostlar, Bakın, ben Hatay bölgesi, Antakya tarafı. Antakya ismi asıl Antakya'dır arkadaşlar. Neden özel bir yer videosunu yaptım. Neden orada reenkarnasyon oluyor? Çünkü orada yükselen sekiz derece yengeç ülkemizin haritasında. M C on dokuz balık. on dokuz tanrısal bir sayı. Oraya o yüzden özel ruhlar geliyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk boşuna Hatay istemedi, Antakya istemedi. Çanakkale ile ilgili video yaptım Gelibolu'da. Neden? Or, acaba orada geçmişte Hızırlar yardım etmiş olabilir mi? Evet, çok böyle absürt gelen bir teori. Dalgada geçilen bir teori. Ama o videoda göreceksin arkadaşlar. Çok da dalga geçilecek bir durum değil. Çünkü ay düğümleri M C I C orada hizalanıyor. Ay düğümleri ayrıca zaman yolculuğudur. Bunu unutmayınız değerli dostlar. Zaman boyutları, zaman o boyut kapısından geçme ay düğümleridir. Bakın bunu bir kenara not edelim. Şimdi geldik Diyarbakır tarafına. Burayı çok farklı kılan ne? Gelin bir ülkemizin e, astrokartografi haritasından bakalım. Bakın arkadaşlar, şimdi şu ülkemizin haritası arkadaşlar. Şuradan relokasyon diye tıklıyorsunuz. Ben şöyle tıkladınız. Hatta ben şunu kapatayım. Ben hazır açmıştım. Şuradan geldim arkadaşlar. Şurayı Diyarbakır yazıyorum. Gördünüz mü? Şimdi pardon. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Diyarbakır'a relok ettim. Diyarbakır yazdım. Peki burada ne gözüktü? Yükselen on iki derece yengeç oldu. Plüto'da on iki derece yükselen Plüto kavuşumu var. Sıra dışı bir şey daha var. Tepe noktası yirmi dört balık. Ülkemizin e, Jüpiter'de yirmi dört akrepte tam üçgen. Yani buradan anlıyoruz ki Plüto yükselen kavuşum var. Jüpiter tepe üçgen. Narin ile ilgili ne demiştim? Ülkemizde ülkemizde özellikle inançlarla ilgili ama o kötü kullanımı ile ilgili arkadaşlar ciddi şeyler değişime yol açacak. Hukuk, kanunlar büyük bir dönüşüme neden olacak. Bakın Plüto yükselen kavuşum. Bu arada on iki sayısı on ikinci burç. Balık, kurban olma, ölüm, ölümün yarattığı büyük etki. Evet, bunları bir kenara not ettik. Şimdi arkadaşlar geldik şuradan astrokartografiye giriyoruz. Solar Fire programında. Bakın astrokartografide arkadaşlar gördüğünüz gibi Diyarbakır tarafından Plüto A S C kavuşum, Jüpiter M C üçgeni geçiyor. Bir şey daha geçiyor. Local Space Güneş hemen biraz altından geçiyor. Bakın burası bizi aydınlatacak.
Bakın ülkemizin local space güneşin diğer geçtiği yer İstanbul. Bizim yüzyıllarca başkentlik yapmış Osmanlı İmparatorluğu'na. Güneş A S C üçgeni, Plüto M C üçgeni. Çünkü sonuçta padişahlar burada, hani diyoruz ya Osmanlı güçlüydü. Merkezdi burası arkadaşlar. Ya bakın astrokartografi çok sıra dışı çalışıyor. Nasıl çalışıyor? Buna çok güzel bir örnek. Şimdi burada arkadaşlar Jüpiter bir de yirmi dört derece arkadaşlar, altı sayısı. altıncı burç Başak, kırsal hayat. Bakın Narin'in Jüpiter on sekiz Başak'taydı. Kırsal bölgelerde bakın inan bunu anlatıyor. altı sayısının diğer anlamı Tanrı'nın eli. Burada yasal düzenlemeler, ya bu Diyarbakır buna vesile olabilir arkadaşlar. Plüto A S C kavuşumu ve burası yükselen on iki derece. Görüyor musunuz? on iki sayısı balık enerjisi. Ayrıca kurban olma enerjisi. Diyarbakır'ın bu anlamda çok önemli bir etkisi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Başka bir şey daha gördük. Local Space Güneş. Bakın Diyarbakır'ın hemen aşağısından geçiyor. Mardin'den de geçiyor. Şimdi değerli dostlar burada biz bir şey daha biliyoruz. Zerzevan Kalesi. Ve Zerzevan Kalesi'nde ne var? Mitras Tapınağı. Hatırlar mısınız? Marilyn Monroe ile ilgili video yapmıştım. Acaba bu Mitracılarla e, ay kültüne inananlar, güneş kültüyle ay kültüne inananlar arasındaki savaş. İşte güneşe inananlar, Mitras, Mitracılar. İşte arkadaşlar ülkemizin local space güneşinin geçtiği yer. Peki Zerzevan Kalesi nerede? Bakın koordinatı alıyorum. otuz yedi altmış diyor. Bunu altı kere altı otuz altı olarak düşünün yaklaşık. kırk kırk dokuz yani elli. Bunu da kırk otuz olarak alalım. Bakın şuradan baktım. kırk şöyle kenara gittim. Sol köşeye bakıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın oynuyorum. Şuralarda işte buralarda yaklaşık olarak şöyle arkadaşlar. Ya kaç kilometre? on sekiz. Yani local space güneş yüz kilometreden bile fazla etkili de. Arkadaşlar tesadüf mü bu? Bu arada bunu şundan göstermiyorum. Aha burada Zerzevan Kalesi var. Bunu ritüele kurban etmiş olabilirler. Bakın bu bilemiyorum şu anlık. Bilmiyorum. Ama ülkemizin local space güneşinin buradan geçtiği de bir gerçek. Bunu da aklımızda bulunduralım. Ve burada Mitra Tapınağı ondan dolayı çok değerli Mitras Tapınağı. Boşuna değil değerli dostlar. Mardin'den de geçiyor bakın. Bu boşuna değil arkadaşlar. Ee, haritalarda yani astrokartografi programınız yoksa bile şey Solar Fire şurayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Relokasyon haritalar. Bunlar bize çok çok önemli bilgiler veriyor. Arkadaşlar bugün çok uzun bir video yapmak istemedim. Narin'le ilgili ben bir iddia ortaya attım. Bu ülkemizde özellikle inançlarla ilgili bir titreşim yaratacak. Bu şu değil arkadaşlar.
Müslüman, İslam'a inanan insanlar e, dışlanacak. Hayır, hayır. Samimi olanlar değil. Bu dini çıkarı için kullanan siyasal İslamcılar için zor bir zaman. Çünkü arkadaşlar ülkemizde bakın benim tanıdığım çevremde namazını kılan, e, gerçekten gönülden İslam'a bağlı yüzde doksan dokuz Tayyip Erdoğan ve çevresinden hiç hoşlanmıyor. Gerçek bu. Bakın etrafa. Özellikle İslam dinini para için kullananlardan nefret ediyorlar. Üzülüyorlar. Onlar daha çok üzülüyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada Narin Güran olayının yaratacağı etkiden dolayı e, korkacak kişiler e, samimi Müslümanlar değil. Siyasal İslamcılar arkadaşlar. Siyasal İslamcıların sonu geliyor. Samimi söylüyorum. Yok IŞİD'çiler, mişitçilermiş. Hele bu böyle bir şey ortaya çıksın arkadaşlar. Diyelim ki Türkiye'de gizli hücreler var. Yani gerçekten Türkiye'de zaten patlamaya hazır bir öfke var. Anında boğarlar arkadaşlar. Yok iç savaş çıkaracaklar falan. Güzel deneyimler yaşadık. Tayyip Erdoğan dönemi bize acı da olsa bir şeyleri öğretti. Birlik ve beraberliğin ne kadar değerli olduğunu gösterdi arkadaşlar. Atatürk'ün e, anlam ve önemini bize gösterdi. E, yine uzatmadan söyleyeyim. Gördüğünüz gibi relokasyon haritasında Türkiye'nin yükseleni on iki. Yengeç ve Plüto ile kavuşum. Burası eskiye dair Hristiyanlıkla ilgili bir gösterge de olabilir arkadaşlar. on iki sayısı çok ilginç olmuş gerçekten de. Ee, ve Narin Güran da belki eski bir Hristiyan olma potansiyeli olabilir. Çok çok özel bir ruhtu. Ben de bunun üzerine bir Türkiye'nin astrokartografi haritasına bakmak istedim ve gördüklerim gördünüz yani arkadaşlar. Yani astrokartografi haritası ne anlatır? Yani o kadar şey anlatıyor ki. Sadece ülkemizin haritasındaki hikayeleri görüyorsunuz ya. O akıl, akıl kârı değil. İşte o yüzden astrokartografi çok önemli arkadaşlar. Ben bunu elimden gelince anlatmaya çalışıyorum. Tabii e, bazen e, sözler yeterli olmayabiliyor. Zamana bırakıyorum arkadaşlar. Ben enerjiyi sıkıştırmam. Şimdi ikinci kitap Evrenin Matematiği bir çıksın. Bakalım orada biraz daha astroloji bilgileri bir değişecek arkadaşlar. Evet, bugün de böyle kısa bir video çektim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.